Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda indirmek istediğimiz bir dosyayı istediğimiz klasör veya diske nasıl otomatik indirebiliriz bunu göstereceğim. Örneğin benim C diskimde şu an 19 GB boş yer var. Diyelim ben 20 GB'lık bir oyun veya dosya indirmek istiyorum. Doğal olarak bu C diskine inmeyecektir. Çünkü bu kadar alan mevcut değil. Ben indirmek istediğim dosyaları veya herhangi bir şey indirdiğimde direkt G'nin içine indirmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Tarayıcıma giriyorum. Sağ yukarıda 3 nokta var bakın. Buraya tıklıyorum. Ayarlar diyorum. Burada indirilenler klasörü var. Ve burada konum diye bir kısım var. Şu an benim indirdiğim bütün dosyalar masaüstüne iniyor. Yani doğal olarak masaüstü de C'ye bağlı. Ben buraya indirsin istemiyorum. Diğer hard diskime bir yer oluşturup bundan sonra oraya insin istiyorum. Şimdi mesela bir tane dosya indirelim. Şunu indirelim mesela. Download diyelim. Free download diyelim. Dosya indi. F5 yapalım. Evet bakın. Dosya masa üstüme geldi. Doğal olarak C'den bir hafıza gitti. Şimdi ben bunu istediğim klasöre otomatik olarak insin istiyorum. Tekrar biraz önceki kısma geliyorum. Değiştir diyorum. Buradan G diskini seçiyorum. Bu sizde D veya E olabilir. Ben G yazmıştım. Bu benim diğer hard diskim. Sağ tıklıyorum. Yeni diyorum. Klasör diyorum. Mesela indirmeler yazalım. Evet. Klasörün üzerine bir kere tıkladım. Klasör seç dedim ve gördüğünüz gibi G'deki indirmeler klasörüne gidecek. Bundan sonra indirdiğim bütün dosyalar. Aynı dosyayı tekrar indirelim. Download diyelim. Free download diyelim. Dosya indi. Bilgisayarıma girdim. G'ye girdim. İndirmelere girdim. Evet, dosyam burada. Bundan sonra benim indirdiğim bütün dosyalar otomatik olarak G diski içindeki indirmeler klasörüne inecektir. Şunu belirtmek isterim. Bu ayarı değiştirmediğiniz sürece bütün dosyalar artık oraya inecektir. Basit ve küçük bir detaydır ama insanı gerçekten uğraştırır. Bilgisayarda farklı farklı yerleri kurcalamanıza gerek yok. Bu işlemi diğer tarayıcılarda da aynı şekilde indirilenler kısmından konumunu değiştirerek yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.